Selam arkadaşlar. Yüz şekillendirme işlemi yapacağız bu videomuzda. Evet, geçen doldurmuştuk bir önceki videomuzda arkadaşlar kafamızı iyice. Şimdi arkadaşlar şu şekilde bir iğnem var. Benim iğnem biraz sağlam ve kalın bir iğne. İpim arkadaşlar kullandığım Kartopu Organika'nın ipi biraz sağlam bir ip ve ten rengine çok yakın bir ip. Bu ipi kullanıyorum çünkü kopması çok zor ve sağlam bir ip olduğu için hani biz yaparken yüz şekillendirme işlemi kopmasın diye şu şekilde arkadaşlar arkadan kafanın tam arkasından bir noktadan giriyorum. Şu şekilde arkadaşlar gözün yan tarafından çıkıyorum. Tekrar arkadaşlar gözün diğer tarafından girip kafanın arkadan herhangi bir noktasından ipin üzerine batmadan tekrar çıkış yapıyorum. Tam iplerin ortasından arkadaşlar. Tekrar arkadaşlar girdiğim noktadan çıktığım noktadan tekrardan girip iğnemi gözün diğer tarafından yan tarafına doğru arkadaşlar tekrar bir çıkış yapıyorum. Bakın bu şekilde. Evet, ipim içe doğru gidecek arkadaşlar. Diğer ipim ayrı bir noktada bakın. Evet, tekrar arkadaşlar gözün diğer tarafından girip şu ilk girdiğim noktadaki ip ile aynı yerden geri çıkış yapıyorum. Evet arkadaşlar. Şu şekilde ipimi alıyorum. Sıkılayarak arkadaşlar mümkün olduğunca sıkı yapın. Şu şekilde çöktürüyorum. Sıkılayarak arkadaşlar ipimizi arkadan sıkıca bağlıyoruz. Evet. İpliğimizi kesiyoruz arkadaşlar. İpliğimizi içe doğru mil yardımıyla çektiriyorum. Şu arkada kalan arkadaşlar boşluğun içine tekrardan elyaf dolduruyoruz.
Çünkü orada ipliğimizi çektirince bir boşluk oluştu. O boşluğun kaybolması için arkadaşlar oraya tekrardan elyaf dolduruyoruz. Bakın bu şekilde oldu. Tekrardan ipimi alıyorum arkadaşlar. İğneme takıyorum. Evet, ben iki kat kullanıyorum arkadaşlar. Yani sağlam olması açısından kopmasın. Hani yıpransa bile diye. Evet arkadaşlar, ağız çukurumuzu ayarlayacağız. Şu şekilde elimle belirliyorum neresinin güzel olacağını. Evet arkadaşlar, şu şekilde iğneme girip 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. sıraların arasından çıkış yapıyorum. Ağzı çok geniş yapmayacağız arkadaşlar. Şöyle şu kadar olsa yeterli. Tekrar alttan bağlayacak kadar ipimi bırakıyorum. Tekrardan arkadaşlar hemen ilmeğimin yan tarafından giriş yapıyorum. Ve gözün diğer yarısının yan tarafından çıkacağım. Ama arkadaşlar şu şekilde elyafların altından geçirerek yapın bu işlemi. Gözün hemen yan tarafından geri çıkış yapacağım. Tekrardan arkadaşlar gözün yan tarafından giriş yapıp tekrar ağızla ilgili çıktığımız yerden tekrardan elyafların altından alarak ilk giriş yaptığım nokta var ya arkadaşlar, ilk yaptığımız şu 5. sıradaki sık iğnenin arasından tekrar geri çıkıyoruz. Mümkün olduğunca elyafların altından geçirmeye çalışın arkadaşlar iğnenizi. Tekrardan arkadaşlar aynı ağzın yan tarafından giriş yapıp tekrardan gözün diğer tarafından çıkış yapıyorum. Evet, bakın bu şekilde. Evet arkadaşlar, sıkılama işlemimizi yapacağız. Evet, tekrar arkadaşlar şu şekilde gözün yan tarafından diğer buruna geçiyoruz. Burundan diğer göze geçiyoruz. Yine aynı şekilde gözün yan tarafından arkadaşlar bir noktadan çıkış yapıyorum.
Mümkün olduğunca sıkı yapın arkadaşlar. Çünkü gevşeme yapabilir ipler zamanla. Evet. Tekrar arkadaşlar gözün yan tarafından bir noktadan girip yine diğer ağız yaptığım sırayla aynı sıradan elyafı alttan alarak çıkış yapıyorum. Bakın ağız çukuruyla aynı sırada arkadaşlar. Bir nokta olarak aynı noktalar gelecek. Evet arkadaşlar, tekrar hemen ilmeğimin yan tarafından elyafların altından alarak geçiş yapıyorum. Ve gözün yan tarafından tekrar çıkıyorum arkadaşlar, alt tarafından. Evet arkadaşlar, tekrardan gözün yan tarafından girip ağzın yan tarafındaki noktadan arkadaşlar tekrardan çıkış yapıyorum. Evet arkadaşlar, ağzın diğer tarafından tekrardan çıkış yaptım. Tekrardan arkadaşlar ağzın yan tarafından girip boğazdan geri çıkıyorum. Evet. Tekrardan sıkılama işlemimizi yapacağız. İpliğimizi mümkün olduğunca sıkılayıp bağlıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yüz şekillendirme işlemimizi tamamladık. Şu şekilde arkadaşlar makasımızla iplerimizi içine doğru itiyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, şekillendirmemizi tamamladık. Burun yapacağız arkadaşlar. Burun içinde kendi ten rengi ipimizle aynı renk bir ip kullanıyoruz. Kullandığımız ten rengi iple aynı renk arkadaşlar. İpimiz aynı, kafayı işlediğim kartopu amigurumi ipiyle aynı ip. Arkadaşlar iğnemizi, ipliğimizi takıyoruz. Evet arkadaşlar, şu şekilde. Tek kat olacak arkadaşlar burnumuz. Şu şekilde arkadaşlar alttan giriyoruz. Tam ortalayıp burnun gözün hafif altına doğru gelecek arkadaşlar. Yani şu nokta. Çok büyük yapmayacağız arkadaşlar burnu. Mümkün olduğunca küçük yapmaya çalışacağım. İpliğimin ucu altta kaldı. Mümkün olduğunca arkadaşlar siz kendinize göre küçük ve orantılı ve ortada olsun arkadaşlar. Yani burun sağa ya da sola kaymasın. Bu şekilde bir kat daha yapıyorum.
Evet arkadaşlar, bir kat daha gitsem yeterli olduğunu görüyorum. Orantılı yapın arkadaşlar ve hep aynı hizadan ipliğinizi girip çıkın. Yani ipliğin biri uzaklığı burada, biri burada olmasın. Hepsi bir orantıda olduğunda daha güzel olur. Şu şekilde arkadaşlar alttan geri çıkıyorum. Evet, burnumuz hazır. İpliğimizi alttan kesiyorum ve o şekilde kalıyor. Dudak için arkadaşlar ben şu şekilde fuşya pembesi bir ip kullanıyorum. Tekrar iğnemize takıyoruz pembe ipimizi. İki kat yapacağız ağzı. Şu şekilde arkadaşlar. Ağız çukurunun yan tarafından çıkıyorum. Diğer ağız çukurunun olduğu noktadan tekrardan boyundan geri çıkıyorum arkadaşlar. İpliğimi de arkadaşlar çekerken şu şekilde düzenliyorum. Evet, ağzımızda oluşmuş oldu. Şimdi arkadaşlar kaş için koyu kahverengi bir ip kullanıyorum ben. Bakın bu şekilde. Kahverengi ipimizi takıyorum. Bunu iki kat kullanacağım arkadaşlar kaş için. Evet. İplerimizin iki ucunu birleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, boğazdan giriyorum. Gözün şu şekilde yan tarafından çıkıyorum. Bir, ikinci sıradan arkadaşlar şu şekilde ayarlayacağım. Hani hangisi gözüme hoş geliyor diye bakıyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde kaşın yan tarafından çıktım. Şu şekilde ipimi tutuyorum.
Hani hangisi daha güzel olur diye bakıyorum. 1, 2, 3. Üçüncü sıranın arkadaşlar 3, 6. sıradakinden çıkış yapıyorum. Diğer kaşa geçiş yapacağım. Aynı hizadan. Şu şekilde arkadaşlar iğnemi tutup ortalı mı diye bakıyorum. Tekrardan arkadaşlar 1, 2, 3. 1, 2, 3 sıra var arkadaşlar. 1, 2, 3. Üçüncü sıranın 3, 6. Altıncısından arkadaşlar tekrardan çıkış yapıyorum. Kaşların boyun kısmının aynı olması açısından. Evet arkadaşlar. İpimi kesiyorum. Tekrardan kahverengi ipimi bağlayacağım. Ama bu defa arkadaşlar kiprik yapacağım için iki kat kullanıyorum kahverengi ipimi. İki kat ayarladım arkadaşlar. Kiprik için de arkadaşlar şu şekilde gözün yan tarafından çıkacağım. Aslında orası boğazdan girdiğimizde çok zor oluyor. Ben o yüzden şu şekilde yapıyorum. Bakın arkadaşlar gözün yan tarafından çıktım. Tekrar bir kere daha çıkıyorum. Gözün biraz daha üst kısmından. Tekrar arkadaşlar gözün herhangi bir kenarından bir yerden çıkış yapacağım. Evet. Şimdi arkadaşlar kipriklerin içinden geçiyorum. İpliğimi gözün alt kısmına doğru sabitleyeceğim. Evet.
Tekrardan arkadaşlar gözün herhangi bir noktasından girip diğer gözün yan tarafından çıkacağım. Eğer arkadaşlar siz bu şekilde zorlanıyorsanız kafaya şekil vermeden önce de kiprikleri yapabilirsiniz. Evet. Şu şekilde arkadaşlar. Eğer biraz zor oluyorsa arkadaşlar girip çıkması, herhangi bir noktadan geri, yani tene batmadan, ipin içine batmadan çıkıp bakın şu şekilde ipliğimi yok ediyorum. Tekrardan arkadaşlar göz için kipriği yapmak için en uygun noktadan çıkış yapabileceğim şekilde geri çıkıyorum. Bakıyorum arkadaşlar şuradan tekrar gözün yan tarafından çıkış yapıp evet, kipriklerin içinden tekrardan geçiyorum. Şu şekilde arkadaşlar gözün düğmesinin iç kısmına doğru sabitliyorum. Evet, çektiğimde ipim gözün alt tarafına girmiş olacak. Tekrardan arkadaşlar diğer ipimin çıkış giriş yaptığım noktadan tekrardan arkadaşlar aynı noktadan çıkış yapıyorum. Evet. Buradan ipliklerimizi bağlayabiliriz. Diğer iplerimizi de arkadaşlar bağlayıp alttan içe doğru itebilirsiniz. Yüz şekillendirmemiz hazır. Diğer videomda arkadaşlar saç ekimi yapacağız. Herkese kolay gelsin.